Bir dakika. Hı. Hamileyiz, yürüyoruz, yeni videolar. Yine açık havadayız, güzel bir yürüyüş hazırladım sizler için. Ve hemen ısınmayla başlıyoruz. Isınmalarımız biliyorsunuz yürüyüş şeklinde oluyor. Kesinlikle e, böyle hemen egzersizler değil. Zaten hamilelikte egzersiz yaparken çok dikkat ediyorum ben. Öncelikle böyle yavaş tempoda başlatıyorum. Sonrasında ısındıkça, kendimizi daha iyi hissettikçe vücudumuzu da kaslarımızı da güçlendirmeye devam ediyoruz. Bu yürüyüşlerin de önemi bu. Gerçekten hem vücudumuzu çalıştırıyoruz, metabolizmamızı hızlandırıyoruz, hem de kaslarımızı güçlendiriyoruz. O yüzden bu yürüyüşleri mutlaka programınıza ekleyin. Şimdi kollarımı da başlattım. Sağ kol, parmakları aç, kapa. Omuzlarımı öne itmiyorum. Kollar uzun. Dizlerim öne doğru. Sağ, sol. Sağ, sol. Adım atmaya devam ediyorum. Şimdi kollar yukarı. Bir sağ bir sol olacak şekilde. Nefesle. Hem yürüyüş hem egzersiz tadında bu açık hava yürüyüşlerine devam edeceğiz. Belimizi çukurlaştırmıyoruz. Yürüyüş yaparken dikkat etmemiz gereken, belim düz, içe doğru değil veya dışa doğru değil. Kalçamı tam bir düz çizgide tutmaya çalışıyorum burada. Şimdi açtım bacakları, eller yanlarda. Omuzdan yapıyorum bu sefer. Omuz hareketi, yanlar çalışıyor, oblik, yan karın kasları. Yine kalçayı geri vermiyorum. Sırtım dik. Omuzlarımla sanki yürüyor gibi. Eller kalçada, asis kemiklerimin üzerinde, şu sivri kemikler sabit tutuyorum. Bacaklar yana açık. Şimdi yanlara adım aç. Aç. Nefes. Biraz yavaşlayalım. Tempoyu bir hızlandırıp bir düşüreceğiz. Buna dikkat edelim. Benimle birlikte yapıyorsunuz hareketleri. Al nefes, ver. Aç bacakları yanlara. Eller yanlarda. Şimdi kollarımı da açıyorum. Aç. Omuz hizasında omuzlarımı yukarı kaldırmıyorum. İndirin omuzlarınızı.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi öne tekme. Eller yanlarda. Kollarımız biraz dinlensin. Omuzları düşürün lütfen. Şimdi çapraz. Önden yana doğru. Şimdi kollar ön, arka. Yavaş tempoda yapalım. Çok hızlanmadan. Dengenizi koruyun lütfen. Avuç içleriyle önden ve arkadan. Bu açık hava yürüyüşleri sizlere iyi gelecek. Farklı ortamlardan, farklı yürüyüşler, farklı tempolarda, kısa ve etkili. Yine bunları da programlarınıza ekleyin. Arada karıştırın, değiştirin lütfen egzersiz ve yürüyüşleri. Vücudunuzu şaşırtın. Son kez şimdi bir rahatlama geçelim. Kalçamızı şöyle bir rahatlatalım. Tam tur daire. Sırtım dik. Şöyle kalçayı yandan göstereyim. Tam tersi yöne. Yine belim kontrollü. Belimi düz tutuyorum. İçe veya dışa doğru itmiyorum. Son kez. Evet. Şimdi yanları açıyorum. Kolları sallayalım. Dizlerimizi yan çapraz. Öne doğru değil. Nefes, kısa nefes burundan alıp ağızdan veriyoruz. Açın yanlara. Kollarımı şimdi kendime doğru. Yumruk yapmıyorum. Avuç içi omuzlara doğru. Karnımda bir topum eksik. Yine her zaman olduğu gibi açık havada. Ama siz varmış gibi düşünün. Kaçıncı ayınızda olursanız olun. Bu yürüyüşler biraz hafif tempo tarzında. Çok yavaş yürüyüşler değil. Ev ortamında rahatlıkla yapabileceğiniz yürüyüşler ama. Hani hem egzersiz hem yürüyüş, hocam hangisini yapacağım diyeceğiniz, bunları birleştirdiğim egzersizler.
Yavaşladım iyice. Son kez. Şimdi olduğum yerde öne doğru, geriye. Yine bir iki adım öne ve arkaya düz. Dik duruyorum. Omuzlarımı düşürmüyorum kesinlikle ve yukarı kaldırmıyorum. Şimdi yanlara. Biraz burada tempoyu artıralım. Kollarla birlikte. Şimdi yavaşladım. Ağır tempoda yürümeye devam ediyoruz. Kollarımız hareketli. Şimdi normal tempoda yürüyelim. Dışarıda yürüyor gibi. Burada hamile yürüyüşü veya normal yürüyüş diye ayırmıyorum ama hamile yürüyüşünde biraz daha böyle adımımızı kaldırarak dışarıda değil fakat evdeki yürüyüşlerde ayağımızı biraz daha yerden kesmemiz gerekiyor. Yani böyle sürükleyerek değil de biraz daha kaldırarak yaparsanız bacak kaslarınızın daha fazla güçlenmesini sağlarsınız. Buna da dikkat edelim lütfen. Benimle birlikte adımınızı böyle bir on santim yerden kaldırın, indirin. Başta belki zor gelebilir ama sonrasında dışarıdaki yürüyüşlerde de e, hızlanmanızı sağlayacak aslında bu durum. Böyle çok ağır A V M yürüyüşü değil de böyle dışarıda yürüyüş yaptığınızda kendinizi daha iyi hissedeceğiniz yürüyüşlere sizi evde hazırlamış oluyorum aslında. Şimdi bacaklarımı açtım yine yanlara. Bu sefer üst tarafı böyle hafif kıvırarak yanlara doğru büküyorum ki yan karın kaslarım devrede. Ellerinizle dokunun, hissedin vücudunuza. Neresi çalışıyor görün lütfen. Şimdi yavaş bir şekilde yine sıkıştırmaya devam ediyorum. Ellerimle hissediyorum.
Şimdi arkaya tekme atıyorum. Yandan gösteriyorum. Dizimi ileri doğru itmiyorum. Dizim aynı hizada bacaklarımla kalçama doğru topuğumu. Bacakları biraz açıyoruz burada. Tam karşıya bakıyorum. Kesinlikle aşağıya adımıma doğru bakmak yok. Boynumu bükmek yok. Dik duruyorum. Sırtım düz, omuzlarım ortada. Şimdi hafif sekerek bacaklarımı da açıyorum. Kollarımla beraber çek, çek. Dizleri yanlara doğru, bacaklar açık. Dirsekler geriye doğru, sanki kürek çeker gibi. Son kez normal yürüyüş temposuna geçelim. Kalçamız biraz yandı. Evet, hissediyorsunuzdur. Şimdi küçük adım kaldırıyorum. Çok fazla değil. Rahatlama modunda kollarımızı biraz sallayalım. Derin nefes alıp ağzımızdan verelim. Belimizi yine söylüyorum çukurlaştırmadan. Dikkat ediyoruz belimizin düz durmasına. Hatta elinizle arada kontrol edin lütfen. İçe doğru çökük olmasın. Kendinizi, bebeğinizi karnınız önünüzdeyken aşağıya salmamak, yani karnınızın ağrısını önlemek için, ağrımaması için daha doğrusu, belinizi mutlaka böyle arada kontrol edin ve düz tutmayı sağlayın. Bunu da nefesle yapabilirsiniz. Burnunuzdan nefes alıp karnınızı şişirip nefesi verirken karnınızı içe doğru çekerek bunu rahatlıkla, kolaylıkla yapabilirsiniz. Merak etmeyin, bebeğinizde burada hiçbir şey olmuyor. Karnımızı çalıştırırken, karın kaslarımız devredeyken bebeğinizi sarıp bırakıyor gibi düşünün. O bir fanusun içinde zaten. Onu koruyoruz biz. Kesinlikle dıştan bir zarar gelmez. Bunu rahatlıkla söylüyorum. Emin olabilirsiniz. Bu yüzden güvenin bana. Rahat bırakıyorum. Şimdi topuğumu biraz bacaklarımın arkasını açacağım. Kalçayı geri itiyorum. Topuğumu yere bastırıyorum. Bu açma egzersizi yürüyüşlerden sonra çok iyi gelir. Dışarıda yürüyüş yaptıktan sonra da mutlaka bu esneme egzersizini yapın. Nefes al. Al nefes.
Son kez. Evet. Şöyle kollarımızı da bir esnetelim. Şöyle göğsümüze doğru dirsekten basıyoruz. Kısa kısa. Ve yürüyüş videomuzun sonuna geldik. Umarım keyif aldınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.